Evet, serimizin adı Onay için Yaşarken Onurunu Yitirirsin. İkinci bölüm. Bölümümüzün adı Görünmek Uğruna Kaybolmak. Ben olmak yerine görünmeyi seçtiğim gün kendimi kaybettim. İnsanlara göre şekil alarak, onların sevdiği gibi konuşarak, onların hoşlandığı gibi davranarak, yavaş yavaş ben ben olmaktan çıktım. Bir gün durdum ve aynaya baktım. Ama tanıyamadım. Bu kimdi? Sürekli gülümseyen bu yüz, sürekli onaylayan bu baş, sürekli başkaları için yaşayan bu beden. Ben miydim gerçekten? Kaç kere hayır demek istedim de sustum. Kaç kere içimden gitmek geçerken kaldım. Kaç kere ben olmak isterken başkası oldum. Her evetim bir kayıptı. Her ben de öyle düşünüyorumum bir yalandı. Ama yalanı en çok kendime söyledim. Çünkü en çok kendime ihanet ettim. Sevilmek için şekil değiştirdim. Reddedilmemek için doğru olanı yapmadım. Dışlanmamak için kalabalığın içinde kayboldum. Ama fark ettim. Görünmek, var olmak demek değildi. Kalabalık içinde parlamak, kendin olmak anlamına gelmezdi. Işık üstüne düşebilir ama içindeki karanlık hiç aydınlanmazdı. Ve işte o karanlıkta büyüdü sessizliğim. Beni en çok içimdeki boşluk izledi. Çünkü görünmeyi başardım. Ama görünür olurken bir yandan da yok oldum. Artık görünmek için çabalamayacağım. Olduğum gibi var olacağım. Beğenilmek pahasına benliğimi satmayacağım. Kabul görmek uğruna kendimi inkar etmeyeceğim. Çünkü anladım ki görünmek geçicidir. Ama kaybettiğim şey bir ömür seni terk etmez. Sen.
Ben yazıcı. Görünür olmak için değil, gerçek olmak için yaşa. Çünkü yalnızca gerçeğin onuru vardır. Selamle ve hep gönülden.